Herkese merhaba dostlarımla birlikte oynayarak Mega Cup'a dönüşüm buralarda onları tamamen çalışacak. Şimdi e, hangi savaşı seçeceğimi soracağım. Arkadaşlar burada Bobo Pro Kulübümüze yeni geldi ama Yani Arkadaşlar Ben onunla aslında daha önce dost idim ama yani şey olarak Sizin, siz indi, indi, siz onun bu kanalda ilk videosu dur. Onun bu kanalda ilk videosudur. Hazır var artık böyle baş e, ıı, matı. Başlayalım. Şimdi Bundan evvel Brawl Stars yapımları adlı bir video çekmiştim. Brawl Stars'ın videomları hakkında video var ama sizin çok isterseniz ise yorumları yazın. Hadi. Şimdi ben Spycam ee, be Böreğimi çizdi, bu pro ile oynayır. ile oynuyor. Şimdi ben kutuları almaya çalışacağım. Carl gitti, Carl, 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 Carl. Bu pro ölüp dur. Diğer öldü. D sen öleceksin, ben de. bir şekilde öldüm. Şimdi ee, ben normal bir kısa seçeceğim. Özel bir savaş olmasını istediğim için RT m seçeceğim. <laughs> Nasıl? Ee, Gendiğim için PRM <laughs> K, K seçti. Baba Pro ile ben değiştirdim. Ben Ember seçtim. Baba Pro da Cold seçti. Hans karakterlerimin Hans karakterlerimin min kuvaya getireceğimiz belirli bu arada. Bunu e, size şeyleyeceğim. Yani böyle bir şey gelen aldım. Ben şey gelen aldım. Ürən, yəni e, Etgar ora tətir və ölə biləcək e, şeyidir, qabiliyyətədir, amma ölməyə zəhnə düşünürük. Mən öldüm, amma yəni mən inşallah haləliyyətəcəslər və öldürdülər hətta. Adamlar şoxa zandır, çünki hərəm e, hamımız çox aşağı kupaları seçmişik. Buna görə amma e, biraz da şey ola bilər, yəni necə deyim? İndi mən bunu yandırdım. Gəşənc Qazandık Maçı Oyuncusu PRM olup Mən bir dəfə müşürüm Əslində böyle şey bir şey var Əslində e, bir şey var ki Ben mega kutu açıyorum sizin e, kayıtlarınız bu kayıt altındadır. Zart çıkar? Karakter çıkaracak mı size? Ve pasirik hiçbir şey çıkmadı. Aksarlar, aksarları ama çok da ben birem. Ee, şimdi ee, ben Baba Pro'ya bir tane karakter diyeceğim. Ne, hangi karakteri seçtiğinde çok az ıı, sıfır karakteri olduğu için ben ona Max seçmesini öneririm. Max seçsin bence. Başka karakterler de seçebilirsin ama Hatta başka bir karakter dedim. Çiçitem ee, ıı, dedim. Buraya çalışmasam da kalırım. Şimdi yeniden geldim. E, kayıt biraz sesle çeşitmişti. Onu zarar değişmişim. Neyse değilim ki ben orada dedim. Kayıt çeşitim. Ara bir kayıtlar çeşitler. Geleceğim onda FC Mobile. E, FC Mobile Kub... E, dadəs. E, Ə dilim seçdi. SİMOBİL videosu təsəvvürüm heç FC mobil yəni nə məuşam məni. Yani, bu məncə məntiqdə bilər biraz səda olsa. Belə bir şey sədemarı vurmaq təsəvvürüm. Ancaq adamlar əməllikçidirlər. Yəni Piperlərə bizə bir adam ölüb zaten digərini öldürdüm məndə. Mənim karakterim yani Ember, vuramadı. Çeşe Baba Pro'ya onu seçtirmeseydim. Biraz pis oldu çünkü seç, seç, seçtirdiğim. Seç, Bunun bir tane yani, taretini öldürme isterim. Öldürüm taretini. Taretti cetti. Yani orada baba PRM var. PRM çömeç etmeye çalışacağım. Edemedim ama. Aha, aha vuracağım, vuracağım, vuracağım. Cetti. dətdi getdi yanır, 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 yanır. Am mən də ölə bilərəm. Cəmim çox hazırdır çünki. Baxın, gördüyünüz kimi qaçır. Qaçmasız, çölə çıxdaq da mə. Nə isə. Qaşı gördüyünüz kimi mən hazır oluram, ona bütün basmalyam, ona vura bilmirəm. İndi bura düyənməliyəm. Yeyəcəm heç bir şey. İş yoxdur yani. Əbələ bir şeyçi vurmalıyam əslində də. Yani ilk doldurup basın yanar mı? Vurabildiğim kadar vurmağa tasiram artık. Vurabildiğim kadar vurmağa tasiram ama pis oldu. Pis oldu, pus oldu. Yani de güzel ama.